Değerli dostlar merhaba. Tarihten Notlar yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün Türkiye'nin hatta Avrupa'nın en meşhur yazarı Alişan Kapaklıkaya üstadımla beraberiz.
Estağfurullah.
Kahramanmaraş Kitap Fuarı'nın 8.sindeyiz. Alişan Kapaklıkaya. Abi hoş geldin. Maraş Kitap Fuarı nasıl buldun?
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl buldum? Navigasyonda buldum.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs> Valla geldim buraya.
Eyvallah.
Nasıl buldum? Ben şöyle düşünüyorum. Yağmur yağıyor dışarıda.
Evet.
Yağmur yağınca ne oluyor? Toprağın içindeki cevheri açığa çıkarıyor.
Eyvallah.
Maraş Kitap Fuarı sevgili Maraşların yüreğine yağan yağmur, bilgi yağmuru.
Eyvallah.
Organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta belediye olmak üzere.
Eyvallah.
Dolayısıyla hani insanların karnı doymak zorunda yaşamak için. Su içmek zorunda, yemek yemek zorunda, uyumak ve hareket etmek zorunda. Peki ruhu, peki aklı, peki yüreği?
Evet.
Aklın iyi çalışması için bilgiyle beslenmesi gerekiyor. Sanırım İbn Haldun muydu? Diyor ki insan beyni değirmen taşına benzer. Üyütecek bir şey bulamazsa kendi kendini üyütüp bitirir.
Eyvallah.
İnsan beyni boş kaldığı zaman fitneliğe, fesatlığa, yanlışa, böyle ne bileyim kötü şeylere üretir, odaklanır, üretir. Ama içine biz iyi şeyler atınca onları üyütür.
Eyvallah.
İşte kitap fuarı, Kahramanmaraş Kitap Fuarı, insanın gözünden aklına giden yolu bilgiyle doldurup onun beyninin, aklının ve yüreğinin sevgiyi üretmesine, huzuru üretmesine katkıda bulunduğu için ben çok olumlu buluyorum, bir yazar olarak canı gönülden de destekliyorum.
Genel olarak şöyle oluyor. Alişan Kapaklıkaya yurt dışında da ben görüyorum, yakından takip ediyorum. Yoğun ilgi görüyor. Özellikle de anneler. Anneler size karşı özel ilgi gösteriyorlar ve yanlarında da çocuklarını getiriyorlar. Abi nasıl bu annelerin kalbine dokundun? Nasıl oldu? Bunun yolu nedir? Genç yazarlar ya da yeni yazarlar ya da yazar arkadaşlara tavsiyeniz ne olur bu konuda?
Kendi anneme anlattığım için.
Eyvallah.
Ben gerçeğim. Yani benim kurgum yok, hikayem yok, uydurduğum bir şey yok.
Evet.
Önceden vitrine oynardım.
Evet.
Yani vitrinim çok güzeldi ama benim depomda çürüklükler vardı. Önceden herkesin beni nasıl görmesini istiyorsam öyle davranırdım. Bu da sahtecilik oluşturuyordu ve ben yalan söylemek durumunda kalıyordum. Bunu dediğim için bana alınabilirsiniz, kızabilirsiniz. Vallahi siz bilirsiniz. Önceden böyle yalan söylüyordum. Cesaretim yoktu. Şimdi kendimle buluşunca bayağı azalttım böyle. <laughs>
<laughs> Eyvallah abi. Evet.
Anneme anlattım. Beni nasıl dövdüğünü, nasıl şefkatsiz olduğunu, Merhameti tanımadığını, iyiliği bilmediğini. Çünkü benim annem de annesinden görmemiş bunları.
Eyvallah.
Benim annem annesinden şiddet görmüş. Sonra ben anneannemin annesini araştırdığımda 2 yaşında ölmüş.
Oo.
Anneannem 2 yaşındayken annesi ölmüş.
Evet.
Şimdi biz kurbanların kurbanı olduk.
Annesizlik.
Annesizlikten annelik yapamamış. Benim annem de annelik yapamayan bir annenin çocuğu olarak büyümüş.
Eyvallah.
Annem de bize anneliği poz vermek üzere yaptı. Mesela derdi ki hadi bir üstünüzü giyinin, köy meydanına gidin, bir kahvedekiler sizi bir görsün, bir böyle bir beğensinler.
Evet.
Derdi ki mesela benim kardeşim ilk defa komiser yardımcısı olduğunda derdi ki aman üniformanı çıkarmadan gel, millet bir sizi görsün. Annem onay almak istiyor. Hiç takdir edilmemiş. Bunları kızarak anlatmıyorum ha. Kendi annem, başımın tacı, şu anda 78 yaşında, ona çok sağlıklı uzun ömürler diliyorum.
Eyvallah.
Ama şunu söylüyorum. Şimdi biz bilemediğimiz için el yordamıyla böyle karanlıkta yol arar gibi annelik babalık yaptılar.
Evet.
Biz de bunu yapmamak için insanlara paylaşıyorum. Bunun nasıl zararlar getirdiğini paylaşıyorum. Bir açıdan da o şartlarda yokluğun, ben 62 doğumluyum, 60 yaşındayım.
Maşallah.
Kıtlığın olduğu, yoksulluğun olduğu bir süreçte beni okutmuşlar. Bizim köyde ilk üniversite mezunlarından biri benim.
Harika. Maşallah.
Kardeşim birinci sınıf emniyet müdürü olarak o da çalıştı. Ve şunu söylüyorum, bizi okuttu. 3 çocuğunu okuttu. Eskiden derlerdi ceketini satar okuturum.
Evet.
Şimdi bunları anlatıyorum. Annesizliğin insanları nasıl yanlış yollara ittiğini. Hani köşe başlarında evlatlarımızı yanlışa sürüklemek için böyle melek yüzlü bir sürü şeytanın olduğu bir ortamda anneler kaygılı.
Kaygılı.
Çocuğum için uğraşıyorum diyen anneler, babalar gerçekten kaygılı ve çözüm arıyorlar. Ben de insanlara şikayet anlatmıyorum. Çözüm anlatıyorum. Yani önceki halim nasıldı?
Harika.
Bu zorlukları nasıl aştım? Hangi zorlukları yaşadım? Acılarımla nasıl başa çıktım? Nasıl çözümlerim var? Bunları anlattığım için anneler de bana kalplerini, evlerini açtılar. Ben birçok kitabıma evin cennet olsun diye imzalarım anne.
Evet. Maşallah.
Evin huzurlu olsun diye imzalarım. Bu yüzden annelerle bu noktada buluştum.
Öğretmen arkadaşlara tavsiyeniz nedir? Çünkü son zamanlarda şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Öğretmen arkadaşlar doğal olarak şöyle söylüyorlar. Ya ben çok müdahale edemiyorum, çok karışmak istemiyorum. Ben sadece rehberlik ederim. Ama bu yetmiyor ve yeni nesil kendilerine rehber arıyorlar. Bu rehberlik hususunda ne yapmalı bu öğretmen arkadaşlar ki bu çocuklar kaybolmasın? Çocuklar bizim.
Şimdi keşke rehberlik edebilseler, rehberlik ediyorum diyorlar ya.
Evet.
Keşke çocuklara ders çalış, dinle, burayı dinle, öğren, beni dinle demek yerine böyle diyerek çocukların öğrenme heveslerini söndürmek, okuldan soğutmak yerine keşke rehberlik edebilseler.
Şimdi bir kere çocukların, benim rahmetli kızım psikologtu, bana şöyle demişti.
Rahmet eylesin.
Sen küçük bir çocuğu anlayacak kadar küçüldüğün zaman büyük insan olabilirsin demişti.
Oo, müthiş.
Kalpten çıkan bir söz kalpte yer bulur. Baba, yürekten iletişim kurduğun zaman çocuklarla çok iyi iletişim kurabilirsin derdi. Şimdi öğretmen arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Bizim zamanımızda ister 5 yıllık, ister 10 yıllık, ister 30 yıllık öğretmen olalım. Bizi motive eden şeyler günümüz çocuklarını motive etmeye yetmiyor.
Evet.
Biz karşılaştığımız durumları nasıl aştığımızı çocuklara anlatarak onları motive edemeyiz. Çünkü bizim şartlarımızla bugünkü şartlar çok farklı. Biz adres sorarak, mektup yazarak iletişim kurarken şimdi navigasyona çocuk oturduğu yerde basıyor, anında oraya gidiyor.
Hemen. Evet.
Dünyanın birçok ülkesini internetle gezebiliyor. Yani o güzellikleri fark edebiliyor.
Değişime ulaşmak.
Değişime alıştı çocuklar. Ama biz öğretmenler hani eskiden bir reklam vardı, siz hala annenizin margarinini mi kullanıyorsunuz diye.
Evet. Evet.
Biz kendi çocukluğumuzda sahip olduğumuz çözümleri bugünkü çocuklara uygulayarak asla ama asla onlara ulaşamayız. At arabasının tekerleği ne kadar güzel ve kaliteli olursa olsun bugün o zaman için öyleydi. Bugünkü otomobillerin tekerleğini olmuyor.
Evet.
Öğretmen olarak biz ne kadar bilgili, donanımlı, tecrübeli olursak olalım, çocukları anlayacak kadar tazelenmediğimiz sürece çocuklara ulaşmamız mümkün değil. Onların oynadığı bilgisayar oyunlarını, onların böyle ne bileyim hayal dünyalarını, onların iletişim sistemlerini fark ettiğimiz zaman ve onların ruhlarının neye ihtiyacı olduğunu fark ettiğimiz zaman iletişim kurarız. Bugünkü çocukların çok bilgiye ihtiyacı yok. Kimse beni anlamıyor diyorlar. Anlaşılmaya ihtiyaç var.
Kesinlikle abi.
Çocuklar anlaşıldığı zaman işte motive oluyor.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak ne söylemek istersiniz Kahramanmaraşlara?
Kahramanmaraşlara şunu söylüyorum. Yani bugünkü devletimizin, cumhuriyetimizin tarihinde yani ilk başlar var.
Evet.
Burada çok önemli, çok değerli. O ruh inşallah çocuklarımızda da yeşerir ve ülkemiz daha güzel günlere gider. Teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.